Hepinize merhabalar. Şu an karşınızda bir macOS yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz dağıtım aslında M X Linux, yani bir Linux dağıtımı ve bu da Linux için yapılmış macOS teması. Gerçekten de macOS'a benzeyen, Unix tabanlı işletim sistemlerine benzeyen bir tasarımda yapılmış bu temalar gerçekten. GNOME arayüzünü kullanmıyor bu işletim sistemi. X F C E'yi kullanıyor. Yani doğru telaffuz ettim mi bilmiyorum ama o şekilde. Yani anlaşılacağı gibi. Gördüğünüz gibi bu Plank adlı bir uygulama sayesinde sağlandı bu alt kısım. X, X F S G'nin kişiselleştirme olayı çok iyi. Diğer Linux dağıtımlarına göre aslında. Ben animasyonları beceremedim açıkçası. Büyük ihtimalle animasyon yoktur. Panel oluşturduğunuz ve öğeleri eklediğiniz bu şekilde bir Mac görünüşü elde edebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir olay aslında. Yani, yani Windows'tan daha başarılı gibi diyebiliriz. Şimdi M X Tools diye bir kısım var burada gördüğünüz gibi. Ayarlara girdiğimizde de ayarlarla ilgili şeyler görüyorsunuz. Ekranın ayarını ve dağıtımın şu iki ayarını görebiliyorsunuz. Dağıtıma ait olan. Ayarlar düzenleyicisi aslında bunu yapmasanız da olur. Bu grafiki pek karmaşık bir arayüz. Ayarlar yöneticisi daha güzel bir arayüz. Gördüğünüz gibi. Bildirimler kısmı var bu şekilde. Dosya yönetici ayarları var. Yan bölme, davranış gelişmiş kısa yol gibi bu şekilde. Burada bildiğimiz Windows gibi kişiselleştirme gibi şeyler var. Burada M X ince ayar var. Burada temaların çoğunu ayarlayabiliyorsunuz. Açılırsa tabi. Temaya giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi O S Catalina şeyini bulmuşum. Bu neden farklı derseniz, bu ikisi aynı tema değil derseniz şey işte. Bu uygulamadaki temaları değiştirirken bu şu yukarıda gördüğümüz M X ince ayar yazan kısmı düzeltiyor. Pencere yöneticisi kısmı. Simgeler de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela simgeyi bu şekilde yaptığımızda pek bir değişiklik yok gibi. Ama yukarı baktığımızda imlecimizin olduğu yerde bir değişiklik var. Apple'ın logosu siyahtan beyaza döndü. O şekilde. Çok ufak değişiklikler var. Yani Şimdi burayı kapatabiliriz. Sürücü ayarlarımız var. Sistem klavyemiz var. Bu klavyemizin ayarını yapmamızı sağlar. Burada tabii ki de kullanıcı şifresi isteyecek bizden. Bu işletim sisteminde kullanıcı ismi ve şifresi geçerli oluyor. Root şifresi root gerektiren durumlarda kullanabiliyorsunuz. O şekilde. Burada gördüğünüz gibi İngilizce var. Bunun sebebi açılıştaki login ekranının İngilizce olması veya benim ilk başta kurma işimden kaynaklı. Yani türev yok diyoruz, ok diyoruz ve bunu yukarı aldığımızda bu şekilde bir Türkçeleştirme alabiliyoruz. Klavyedeki Türkçeyi tabii ki de. Renk profili renk ayarlamanızı sağlıyor aslında ama burada bir aygıt olmadığı için yapamıyoruz. Donanımla ilgili olduğundan. Bu şekilde. Ses yöneticisi tabii ki de Windows'tan farklı bir şekilde geliyor. Ben ne yaptıysam ettiysem burada ses kaydı alamadım. Çünkü Linux sürücüleri olmuyormuş kayıt anlamında büyük ihtimal. Birçok şeyi denedim ama beceremedik. O şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten macOS'a benzettiğim bir işletim sistemi oldu bu. Güzel. Tabii ki de kendim benzettiğim için, temaları kendim yüklediğim için bu şekilde. Şimdi size orijinal M X'i göstereceğim. Orijinal M X'ten arasındaki tek fark şu üst ve alt kısımdaki plank uygulaması. İşletim sistemini kullandığınızda bu şekilde, normalde şöyle bir M X Linux'un ekranının gelmesi lazım Mozilla Firefox'u açtığınızda. Bu şekilde sitesi geliyor. Şimdi saf haline bakarsak biraz daha şu menü anlamında bir şeye benziyor. Ubuntu'ya benzeyebiliyor. Yani şu kısım sol tarafta daha doğrusu. Şimdi görsellerden bakalım. Gördüğünüz gibi orijinal hali şu. Orijinal hali bu şekilde oluyor. Ve güzel oluyor. Bu şekilde de şey yapabiliyorsunuz. Temayı değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki de bu K D E Plasma platformu için yapılmış. Arayüz platformu için. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Burayı güzel bir şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Panel, panel tercihlerine geldiğinizde ögeler ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Mesela bu ögenin simgesini değiştirebiliyorsunuz. Görünüm kısmına gelip bu şekilde.
Normalde bunun bir ayarı daha var gerçi. Böyle görünüme geldiğimizde gözüküyor. Çoğusunu kapatmışım ben zaten. Bu şekilde iyi bir dağıtım yaptım. M X Linux'u kendimce modlamış gibi oldum. Yani K D E Neon'da kurabilirdim. Lakin M X Linux'u sevdim. K D E Neon'u da bir iki sene önce kullanıyordum zaten. Bu şekilde. Şimdi bütün ayarlara bir şekilde bakalım. Bildiriler kısmı, burada bildirimleri ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela buradaki temayı değiştirmek istiyorum derseniz bunu smoke veya başka bir şey yapabilirsiniz. Bu daha güzel oldu. Mac'e daha uygun bir şekilde oldu. Bu da o şekilde. Bu da Mac'e ait bir araybirim, arayüz. Bildirimin matlığını ayarlayabiliyorsunuz. Sağ alt yaparsak ne oluyor bakalım bir de. Default ayarladım bu şekilde. Greybeard M X kendi içine gelen bir tema bu. O S Catalina bizim temamızın şeyi. Gördüğünüz gibi burada uygulamaların bildirimlerini görebiliyorsunuz. Hangisinden gelsin gelmesin diyebiliyorsunuz. Şimdi ekrana girersek de ekran çözünürlüğünüzü, hertz oranınızı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi monitörünüzün markası yazıyor. Gelişmiş ayarlara girdiğimizde gördüğünüz gibi birden fazla ekranla ilgili ayar yapılabiliyor. Fare ve dokunmatik yüzey, davranış, tema ve şey şeklinde gösteriyor. Bu şekilde incelememiz bitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.